Koronavirüs tedbirleri kapsamında yurt dışından getirilen ve Trabzon'daki yurtlarda 14 günlük karantina süresini tamamlayan Hataylı 26 kişi ailelerine kavuştu. 14 gün boyunca Trabzon'daki yurtlarda kalan ve koronavirüsle ilgili taramalarda herhangi bir sağlık sorununa rastlanmayan 26 kişi gece geç saatlerde memleketleri Hatay'ın Samandağ ilçesine ulaştı.
Gel sen de gel. Böyle gelin, hemen gelin.
İlçe girişinde aileler yakınlarını sevinçle karşıladı. Gece Samandağ'a ulaşan kafiledekilerin ateşleri tedbir amaçlı son kez kontrol edildi.
İnmeyin arkadaşlar, inmeyin.
Arkadaşlar tek tek burada yığılma yapmayın. Herkes araçta kalsın, tek tek alacağız. Orta kapıyı kapatsana sana zahmet.
O tarafa gidip arkadaşlara selam oynamaz mı? Ha?